Geldik test 16'ya arkadaşlar. ABCD bir kare, AC köşegen, EBC açısı 60 derece olduğuna göre x kaç derecedir diye soruyor. Hemen bakalım. Şimdi burası kaçtır? 30'dur. Köşegen ne yapıyordu? Aynı zamanda açıortaydı. Burası 45. Şimdi AEB üçgeninde x artı 45 artı 30 180 derecedir. Dolayısıyla x artı 75 180 derece olacak. 180 derece olacak. X de buradan 105 derece olmalıdır. Doğru cevabımız B seçeneği diyoruz. Geldik ikinci soruya. ABCD bir kare, CE5, EB7, DEX kaç birimdir diye soruyor. Hemen bakalım. Şimdi üçgenin o zaman karenin bir kenarının 12 birim olduğunu görüyoruz. Her bir açısı dik olacağından dolayı burada 5, 12, 13 özel üçgeni var. O zaman x kaçtır? 12'dir diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. ABCD bir kare, BE diktir EC'ye, x kaç birimdir diye soruyor. Hemen bakalım. O zaman bu karenin bir kenarı kaç olmalı? A artı 2 birim olmalı diyoruz. Şimdi burada Pisagor teoreminden arkadaşlar şöyle yazabilirim. A, hatta şu tarafa yazalım. A artı 2'nin karesi eşittir A kare artı A artı 1'in karesidir. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. A kare artı A kare artı 2A artı 1 gelir. Şu A kare ile şu A kareyi sadeleştirdim. Daha sonra diğerlerinde A kare, işte şöyle yapalım. A kare. Devamında şunları diğer tarafa atalım arkadaşlar. 2A vardı. Eksi 4A da buradan geldi. Eksi 2A olacak. Artı 4 buradaydı. Artı 1 burada. Artı 4 eksi 4 olarak geçecek. Eksi 3. Şimdi A'ya A, eksi 3'e artı 1 olarak ayırırsak A'ya 3 gelmeli ya da A eksi 1 gelmeli. Ama uzunluk eksi olamayacağı için A'yı buradan 3 olarak alırız. A 3 ise o zaman karenin bir kenarı kaç olmuş oldu? 5 olmuş oldu. Karenin bir kenarı 5 ise burada bakın 5 5 ise x kaçtır? Herhangi bir kenarın kök 2 katıdır. Yani doğru cevabımız 5 kök 2 olacak diyoruz. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. DC 6 kök 2 birim, EB 10 birim, ABCD bir kare, ACE doğrusaldır. Buna göre CE uzunluğu yani x kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle şu köşegenimizi şöyle bir çizelim. Köşegenimizi de çizdikten sonra biliyoruz ki karede köşegenler birbirine dik ortalar. Peki karenin bir kenarı 6 kök 2 ise arkadaşlar şu köşegenlerin, yani şu parçaların uzunlukları 6'dır. Dolayısıyla şurası da 6, şurası da 6 olmuş oluyor. Ve bakacak olursanız burada bir dik üçgen oluştu. Şu taradığım üçgen bir dik üçgen ve 6, 10 ise buranın kaç olması gerekir? 8 olması gerekir 6, 8, 10 özel üçgeninden. O zaman x eşittir 2 birimdir diyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Geldik diğer sorumuza. EF diktir BD'ye, DF ile FC uzunlukları eşit, EF 3 birim. Buna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım.
Şimdi köşegenler birbirini dik ortalayacağı için şurası da 90 derecedir. Bakın şurada 1'e 2 oranı var. O zaman 3 ise şurası kaç olmalıdır? 6 olmalıdır. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olacağı için burası da 6'dır. Burası dik. O zaman nedir? Buraya herhangi bir eşit kenardan bunun yani hipotenüse kök 2 katı gelecek arkadaşlar. O zaman 6 kök 2 olacak doğru cevabımız. Sıradaki sorumuza bakalım. EC diktir EB'ye, AF2 FD 18 birim, ABCD kare olduğuna göre EB uzunluğu x kaçtır diye soruyor. Bakın şurada dikten dik indirirsek eğer şurası 2 ise burası da 2, 18 ise 18 olacak. Şurada bir Öklid teoremi var arkadaşlar. Dolayısıyla x kare eşittir 2 çarpı 20'dir diyeceğim. X kare eşittir 40 ise yani 2 çarpı 20 Öklid'i böyle uyguladık. X buradan 2 kök 10 olmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneği. Geldik 7. sorumuza. ABCD ve EFCG karedir. Burası 8 birim olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi buraya A diyorum, buraya A diyorum, buraya A diyorum. Çünkü EFCG bir kareymiş. O zaman büyük karenin bir kenarı 8 artı A oldu. Şurası da 8 artı A, şurası da 8 artı A. O zaman şurası da 8 olacak diyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim. Hemen şuradan da şurayı şöyle bir uzatalım. Bakın burayı da uzattıktan sonra burası A olduğundan dolayı burası da A. O zaman buraya 8 kalacak. Burası 8 ise burası da 8 olacak. Bakın burada dik oluştu. O zaman 8 8 ise x kaçtır arkadaşlar? Eşit olan kenarlardan birinin kök 2 katı kadardır. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır diyoruz. Geldik 8. sorumuza. ABCD bir kare, BE diktir, DE'ye açılarımızın ölçüsünü ve uzunluklarımızı vermiş. AB uzunluğu yani x kaç birimdir diye soruyor. Yine şöyle hemen bir köşegen çizelim. Şimdi çizdiğimiz bu köşegen sonucunda arkadaşlar bakalım ne diyeceğiz? Diyoruz ki karenin tüm kenarları birbirine eşit olacağı için burası da x'tir. Peki ben şuranın zaten 6 kök 2 olduğunu biliyorum. Daha sonra şurası da zaten x'tir. Şurası nedir arkadaşlar? 90 derecedir. Şurası 6 kök 2'ymiş. Peki şöyle diyebilir miyiz? Burayı çizdikten sonra arkadaşlar bakın şurası 15 derece. 15, 75, 90'dan. DB bir köşegense şu açı 45 derecedir. O zaman şuraya 30 kaldı. Burası 90 ise şuranın tamamı 60 oldu. 30 derecenin karşısı 6 kök 2 ise 90 derecenin karşısı bunun 2 katıdır. Yani 12 kök 2'dir. Köşegen uzunluğunun 12 kök 2 olması için bu karenin bir kenarının 12 olması gerekiyor ki kök 2 katı bize neyi versin arkadaşlar? Köşegenimizin uzunluğunu versin diyoruz. Dolayısıyla x dediğimiz uzunluk neye eşittir? 12 eşittir. Doğru cevabımız D seçeneği. Geldik 9. sorumuza. ABCD bir kare, AC ve BD köşegen, DE açıortay, AF 5 cm. Buna göre AE uzunluğu yani x kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım ne diyeceğiz.
Öncelikle diyoruz ki arkadaşlar şöyle bakın köşegenler ne yapar? Birbirini dik bir şekilde keser. Yani şurası 90 derecedir. Ben AF'nin 5 olduğunu zaten biliyorum. Peki burası bir açıortaysa şöyle diyebilir miyiz? Buralar kaçtır? 22,5 22,5'tur. Çünkü BD 45 dereceydi. Bu 45'i de 2'ye bölersek 22,5. Şurası da aynı şekilde 22,5 olacak. Şurası 90 ise şuradaki açının da 67,5 olduğunu söyleyebilirim. Peki şurası A olsun arkadaşlar. Şimdi 22,5, 67,5 ve 90 üçgeninin şöyle bir özelliği vardır. Hemen bakalım nasıl bir özellik. Şöyle bir özelliği vardır. Şurası 90 derece olsun. Şurası 22,5 olsun. Şurası 67,5 olsun. Biz 67,5'tan öyle bir doğru parçası çizeceğiz ki şurası 45 derece, şurası 22,5 olarak ayıracak şekilde. O zaman şunlar ikizkenar oldu. Peki şurası da 45 derece oldu. Buraya ben A dersem buraya da A diyeceğim. Peki bu durumda şurası ne olmuş oldu arkadaşlar? A kök 2 olmuş oldu. Bu iki kenar birbirine eşitse burası da A kök 2. Dolayısıyla 22,5'un karşısı A ise 67,5'un karşısı A artı A kök 2. Yani şuraya ne diyoruz o zaman şu uzunluğa A artı A kök 2 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu 22,5'ları siliyorum. Bunlarla işimiz kalmadı. Ben buranın A, buranın da A artı kök 2 olduğunu artık ne yapıyoruz? Biliyoruz. Peki devam edelim. Diyeceğiz ki arkadaşlar şurada 5 artı A ile A artı kök 2'nin uzunlukları birbirine eşittir. Çünkü köşegenler birbirini ortalıyor. 5 artı A eşittir A artı A kök 2 dersem bu A'lar da bu A'lar değil, şu A'ları da sadeleştirdiğimiz takdirde 5 eşittir A kök 2, A kök 2 gelir. Her tarafı da kök 2'ye bölersek eğer arkadaşlar A'yı buradan kaç olarak bulmuş olduk? 5 bölü kök 2 olarak bulmuş olduk. Peki şimdi A'yı da 5 kök 2 olarak bulduysak hemen bakalım. Şurası yani ne olmuş oldu arkadaşlar? 5 artı 5 bölü kök 2 olmuş oldu. Burada 45 45 90 üçgeni oluştuğu için bu 45 derecelik açıların karşısındaki kenarların kök 2 katı bize hipotenüs veriyor. Yani 5 artı 5 kök 2'nin kök 2 katı kaç yapar? 5 artı 5 bölü kök 2'nin kök 2 katı karenin bir kenarını verecek. Burayı çarparsak eğer 5 kök 2 artı kök 2'ler gitti 5 kaldı. Yani karenin bir kenarı neymiş arkadaşlar? 5 kök 2 artı 5'miş. O zaman burası da 5 kök 2 artı 5'tir diyoruz. Şurayı biraz temizleyelim. Şimdi bakın bu sefer de diyeceğiz ki arkadaşlar şuraya A demiştik. A dediğimiz şey de zaten 5 bölü kök 2 idi. Şurası da nedir? Burası da aynı zamanda 5 artı A'dır. Yani 5 artı A dediğimiz şey de 5 artı 5 bölü kök 2 olacak. Şurada bir tane daha A var. Bakın o zaman şuranın tamamı ne olmuş oldu? 5 artı 10 bölü kök 2 olmuş oldu. Şimdi bir benzerlik yapacağız.
Şimdi benzerlikten x'in x bölü 5 kök 2 artı 5'e oranı 5 kök 2 artı 5'e oranı eşittir. 5'in bu sefer 5 bölü 5 artı 10 bölü kök 2 oranı 5 artı 10 bölü kök 2 oranıdır diyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki işlemleri bir temizleyelim. Daha sonra diyoruz ki bakın şimdi dikkat edelim. Daha sonra diyeceğiz ki şuradaki paydayı da eğer kök 2 ile genişletecek olursak bu sefer x bölü 5 kök 2 artı 5 eşittir 5 bölü 5 kök 2 artı 10 bölü kök 2 kalacak. Daha sonra 5 x bölü 5 kök 2 artı 5. Birinciyi aynen yazdım, ikinciyi ters çevirdim çarptım. 5 kök 2 bölü 5 kök 2 artı 10'dur diyeceğiz. Her tarafı 5 parantezine alırsak arkadaşlar x bölü 5 parantezine kök 2 artı 1 eşittir. 5 kök 2 bölü 5 parantezinde kök 2 artı 2 gelecek. Şimdi şuradaki 5'ler sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsak x parantezinde kök 2 artı 2 eşittir. 5 kök 2 parantez içerisinde kök 2 artı 1 gelecek diyoruz. Daha sonra x çarpı kök 2 artı 2 eşittir. Şurayı da dağıtırsak 10 artı 5 kök 2 gelecek. Her tarafı da ne yapalım? Kök 2 artı 2'ye bölelim. Şurayı da aynı şekilde kök 2 artı 2'ye bölelim. Şunlar sadeleşir. Bu durumda arkadaşlar ne elde etmiş olduk? Şurayı bir kez daha temizleyelim ve son işlemimizi buraya yapalım artık. Artık ne diyeceğiz arkadaşlar? Şurayı bakın eşleniyle çarpalım. Şu paydayı eşleniyle çarpalım. Bunun eşleniği nedir? 2 eksi kök 2'dir. Bunu eşleniğiyle çarparsak eğer x eşittir 10 artı 5 kök 2 çarpı 2 eksi kök 2 bölü buranın eşleniğiyle yani kök 2 artı 2 ile 2 eksi kök 2'nin çarpımı sonucunda arkadaşlar buradan kaç gelir? 2 gelecek. Buradan 2 gelecek. Peki şuradaki çarpma işlemi yaparsak, yukarıdaki çarpma işlemini yaparsak 20 eksi 10 kök 2 artı 10 kök 2 eksi 10 gelecek. Şunlar da gitti. Bölü 2 var paydada da. Buradan x eşittir 20 eksi 10 10'dur. 10 bölü 2'den doğru cevabımızı 5 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. ABCD bir kare. EF diktir CD'ye. AF ile BF'nin uzunlukları birbirine eşit. EF 4 cm. Buna göre BC yani x uzunluğu kaçtır diye soruyor. Hemen şuradan bir doğru parçası çizeceğiz arkadaşlar. Hem ikizkenar hem de bunu bir dik bir şekilde çiziyoruz. Dakiden diklik olduğu için arkadaşlar aynı zamanda kenar ortaydır. Yani A'ya A diyebilirim. Bu durumda artık x dediğimiz şey 2A'ya eşit olsun. Çünkü bu bir kare.
Şurayı da tamamlayalım. Bakın burayı da tamamladıktan sonra arkadaşlar diyeceğiz ki burası A ise burası da A'dır. Dolayısıyla burası 4 ise burası da 4'tür. Peki bu tamamı 2A'ydı. O zaman buraya 2A eksi 4 kalacak. Burası dik. Şimdi burada bir Pisagor teoremi oluşturacağız. 2A eksi 4'ün karesi artı A kare eşittir 10'un karesi diyorum. Birincinin karesi 4A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 16A. İkincinin karesi 16 artı A kare eşittir 100'dür diyeceğiz. 5A kare eksi 16A. Şu yüzde diğer tarafa atarsak eksi 84 olur. Burayı çarpanlarına ayırırken 5A'ya A, burayı da 14'e eksi 6 olarak ayırabilirim. Bu durumda arkadaşlar diyeceğiz ki 5A eşittir eksi 14 ya da A eşittir 6 ama uzunluk eksi olamayacağı için A'nın 6 olması durumunu alıyorum. X 2A'ya eşit, o zaman 2 çarpı 6'dan doğru cevabımız 12 santimetre yani C seçeneği olacaktır. 11. sorumuza bakalım. Şekil 1'deki ABCD karesi biçimindeki karton CE boyunca kesiliyor. Kesilen parçalardan üstteki DEC dik üçgenin DC kenarı BC kenarı ile çakıştırılarak şekil 2 oluşturuluyor. DE uzunluğu 9, AE uzunluğu 3 birim, o 3 santimetre olduğuna göre şekil 2'nin çevresini istiyor. O zaman karenin bir kenarı 12 birimdir. 12 santimetredir. Yani şuraya da 12 diyebilirim. Gördüğünüz üzere DC ile arkadaşlar BC kenarı çakışıyordu. O zaman şurası da 12'dir. Peki şu kenar neresi? DE. Dolayısıyla burası 9'dur. Burası dik. 9, 3, 4, 5'in 3'er katı alınmış. O zaman buraya 15 kalacak. Peki karenin her bir kenarı 12 santimetre dedik. Yine 3, 4, 5'in 3'er katı alındığı için CE de 15 oluyor. Yani şurası 15 ise burası da 15. AE'nin zaten 3 olduğunu biliyorum. Şimdi bu şeklin çevresinde AE artı AB artı BE üssü artı E üssü C artı CE. Bunların hepsini toplarsak 15, 15 daha 30, 39, 39, 3 daha 42, 42, 12 daha 54 olacak diyoruz. Yani doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacaktır. Ve geldik testimizin son sorusuna. Bir kenar uzunluğu 75 cm olan kare şeklindeki bir masanın üzerine kenarlarından 25'er cm sarkacak şekilde kare bir masa örtüsü serilmiştir. Masa örtüsünün çevresini istiyor soru bizden. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kare masa örtümüz olsun. Şimdi bakın bunun içerisinde yani bu ve şu da masamız olsun bizim. Masanın her bir kenarının 75'er santimetre olduğunu biliyorum. Ama örtü kenarlardan 25'er santim sarksın istiyoruz. Yani şuradan da 25 santim sarkacak, şuradan da 25 santim sarkacak. Aynı şekilde şuradan da 25 santim sarkacak, şuradan da 25 santim sarkacak. Bu durumda arkadaşlar karenin bir kenarı 125 santimetre oluyor. Aynı şekilde karenin bir kenarı 125 santimetre oluyor. Çevresini bulmak için 4 çarpı 125'ten 500 santimetre yapar. Fakat kaç metredir diye soruyor. 500 santimetrede 5 metreye eşittir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz ve böylelikle test 16'nın sonuna geliyoruz.